Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün gördüğünüz gibi FIFA yirmi oyuncu kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son Kayserispor deplasmanında bırakmıştık. Transfer dönemi bu bölümde kapanacak. Ee, öncelikle ben bir kiralanmak istiyorum. Yarım sezonluk da olsa. Bu arada oha, Feghouli Everton'a gitmiş lan. Everton yalnız nasıl? Everton'a gitmiş. <clears throat> Ee, bu arada dediğim gibi kiralanmak istiyorum. Ee, kiralığımı isteyeceğim. Bakalım hangi takımlar teklif gönderecek. Büyük ihtimal ikinci ligden falan gönderecekler. Ee, öyle oluyordu çünkü eskiden. Ee, şu, yarım sezonluk da olsa hani şurada ne kadar var? bir desek, iki desek, üç, dört, beş bölüm kalmış sezonun bitmesine. O beş bölümü de hani kiralandığımız takımında, takımda sezon sonuna kadar ilerleyelim istedim. Hem kendimizi belki de e, daha çok geliştirme fırsatı bulabiliriz. Hani daha farklı bir takımda belki de farklı şeyler olur. Kiralanmak isteyeceğim. Bakalım neler olacak. Gerçi hocanın da baştan bir kabul etmesi gerekiyor. Biz Kayserispor maçına gidelim. Oradan e, neler olacak bakarız. Bunu giyelim. Onlar da bunlar giysin. Oho abi bizim baksana yorgun yorgun çıkıyoruz maça ya oğlum. Başkasını oynatsaydı ya keşke. Evet, ısınmadan görüntüler. Kayserispor deplasmanına geldik. Bizim Scarione galiba sakatlanmıştı ya, değil mi? Bayağı sekiz hafta mı sakatlanmıştı ne? Öh öh öh, stada bak. Nereye geldiysek artık. Hadi bakalım, belki bu maçtan sonra ee, kiralanırız. Tabii takım hangi takımlar gönderecek onu da bilmiyorum gerçi de. Bakalım ya, duruma göre kabul ederiz. Fatih çok güzel girdi araya bu arada. Hadi şöyle bir kiralıkta biraz coştururuz da inşallah. Oradan da süper bir geri dönüş yaparız takımımıza. Kankam bak. Şuradayım, tamam mı? Ah be, kaptırdı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bastırıyorum biraz, tamam. Heh, kaptık topu. Geçiyorum yerime abi. Geçtim yerime. Geriye döndü şimdi. Pinto. Fatih. <clears throat> Ortada bekliyorum. Tamam. Ortadayım ben. Bizimkiler paslaşıyor. Güzel. Güzel. Hadi be, vuramadık. Ankara Gücü'nde bu sezon belki de son maçımız olabilir bu. Bu sezonluk. Ver kanka bana. Kanka. Ah be. Yetişemedi.
Rienstra. Rienstra'dan pas. Miguel Lopez. Güzel kesti bizim çocuk. Koşuyorum ona. Bastırdım, tamam. Miguel Lopez. Bastırıyorum abi. Biraz geri geldim. Heh, geriye dönemesinler. Oha ne oldu lan? Çarpışlar orada be. Tamam bizde bizde bizde. Abi yapma onu bak. <laughs> Salak salak hareketler yapma. Fatih'ten güzel pas. Tamam. Koşuyorum, ortadayım. Offside'deyim. Tamam. Yerime geçtim. Kankam koşuyorum. Görebilecek misin? Tamam, bizim çocuğu gördü. Ah be. Bizimkini gördü ama işte alamadı önüne. Aha bizde bizde bizde. İşte bu. Fatih. Lobenitze. Güzel. Kankam bak. Kankam. Buradayım. Evet işte bu. Şöyle bir plase. Uy! Mükemmel plase be. Necmettin. Uzun süreden sonra ilk defa gol attık ve mükemmel bir golle geri döndük. Dur bakalım, bir de kiralık kabul edilirse her şey çok daha güzel olabilir. Yarım sezonluk. Of of of, bu arada çok güzel gol be. Tak. Tak. Adama çarpacak sandım, yetişememiş. Sürekli birilerine çarpıyor ya. Bak. Ay. Biraz ayakta kalabilseymiş adam çarpacaktı büyük ihtimal. Çok güzel gol. <clears throat> bir sıfır öne geçtik deplasmanda. Güzel güzel güzel. Haydi bakalım. Çok iyi. Kaçıyorum kanka. Kitsiou. Vlar. Bak. Yo, ah be oğlum, ikimizin ortasına attın. Ah be abi. Ya aşağıya ya bana verse de güzel olacaktı da ikimizin tam ortasına attı. Oy. Orgil. He, bizim Scarione sakat. Normalde Orgil Ankara Gücü'nün forveti. E, forvette biz oynuyoruz. Scarione sakatlanınca onu geriye almış. O yüzden bizi mecbur oynatıyor şu anda. Kanka ben ah be. Tekrar C C. Bizde. Bayağı pası tası yapıyor ha bunlar. Niye öyle? Güzel. Oy çok güzel kaçtık. Vur oğlum. Hadi be. Direkt üstüne vurdu ya. Bayağı da aşağı vurduk da. Hafif üstüne gidince tutama. Ver bana. Ah be abi, o nasıl pas? Ah be. Biraz daha yavaş atar diye düşündüm de. Tamam biz de.
Ver bana. Ah be, veremedi. Yok yok, olmaz o. Bir daha taç. Tamam. Kullan kanka. Bak buradayım, kullan bana. Al Orgil. Orgil. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> O ne? Güzel güzel. Gol pası falan vermişiz bak. Erken orta özelliği. Oo, bayağı şeylerimiz gelişti ya bu arada. <clears throat> bir sıfır öndeyiz. sekiz nokta dokuz rating. Gayet güzel başladık maça. Emre Taşdemir. Geçmedi. Kitsuyu. Güzel pas. Verebilecek misiniz bana? Çok iyisiniz be. Al kankam. Geçiyorum yerime. Koştum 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 koştum. Tamam. Oyna bana. Ah be. Abi kötü pas isteği değildi o şimdi yani. Adam orada başta atabilseydi çok güzel araya kaçıyordum. Kötü pas isteği falan değildi o. Neyse zaten dokuz nokta sıfır ortalamamız var şu anda. Gayet iyiyiz. Ee, o yüzden sıkıntı yok. Yapma onu. Yapma onu. Yapma onu. Uf. Offside mi? Offside mi zaten? Tamam. Bir an için <laughs> atar mı atar dedim. Oha oğlum, o nasıl kafa ya? Adam direkt uçtu önüme. Oliver. Ha, Mensah'mış lan o. Bernard Mensah değil miydi o? Oliver Bernard Mensah mı yoksa ismi? Güzel. Koşuyorum abi. Yukarısı bomboş, yukarısı bomboş. Abi yukarısı bomboştu, adamı görmedi. Yapma be abi. Oha. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum, o nasıl pas? Yukarısı boştu adam. Koşuyordu öküz gibi bir de ya. Yukarıyı görebilseydi çok güzel olacaktı. Ben de önünde koşuyordum çünkü. doksan artı iki artık. Burada maç sona erecek gibi. bir sıfır bizim attığımız güzel plase golüyle kazanıyoruz. Şimdi bakalım transferimizi, pardon, e, kiralanma isteğimizi hocamız kabul edecek mi? E, yetmiş iki overall olduk bu arada. Konuşamadım ya an. dokuz nokta sıfır diyecektim. yetmiş iki overall'ı gördüm sonradan. Güzel güzel. yetmiş iki overall olduk. Bakalım kiralık olarak e, kimler isteyecek bizi? Gerçi çok fark etmiyor. Hani düşük bir takıma gideriz büyük ihtimalle. E, biz kendimizi kanıtlamak için zaten gidelim. Kiralıkta biraz kendimizi güçlendirip tekrar geri geliriz olmadı. Antrenmanlarımızı yapalım o sıra. Güzel. Geliştir abi. O falsomuz, uzaktan şutumuz. Bunlar çok önemli şeyler. <clears throat> Şimdi kiralama talebin. Teknik direktör. Kiralık gönderme isteğini değerlendireceğim. Kulüpten geçici olarak ayrılma isteğinin kulübün çıkarları ters düşmeleri olmam lazım. Tamam. Bildirecekmiş. Zaten transfer olmayacağız. Yine hani Ankara gücündeyiz ama e, yarım sezonluk bir kiralık gidelim diye düşündüm. Bir şey geldi, dur.
Son kiralama talebin. Kiralık gitmeyi isteyen değerlendirme kabul etmeye karar verdim. Hemen kiralık listesine ekleneceksin. Uygun bir teklif geldiğinde sana bilgi vereceğim demiş. Uzaktan şutlarımız falan da gelişti bu arada. Tamam, güzel. Teklif gelirse, bu arada iki gün kaldı bitmesine. Ee, gelen teklifi mecbur kabul edeceğiz galiba. Zaman daraldı çünkü. Ee, bakalım gelecek mi teklif? Şu anlık yok. Hala yok. Teklif gelmeyecek galiba. Hala yok teklif. Belki son saatlerde gelir diyeceğim de. Büyük ihtimal gelmeyecek ya. Ah! Dur, iki saat kala bir şey geldi. Dur lan iki saat. Ah, senin için kiralama teklifi. Nereden geldi? Pordenone kulübünden kiralama teklifi. Kabul ettim diyor. Sezon sonuna dek devam edecek. Erken çağırmazsak. Ee, ben hemen kısaca bir internetten Pordenone nereninmiş ona bir bakacağım. Seri B galiba. İtalya ikinci Lig. Ee, İtalya ikinci, ikinci Liginde kimler var? Bir dakika. Hemen bakıyorum. Bir saniye. Hangi takımlar var daha doğrusu? Empoli var tanıdığım. Ee, başka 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 başka. Empoli düşmüş ya, değil mi? Aslında gitsek mi ya? Oğlum zaten yarım sezon ya. Gitsek de bir şey olmaz bence. Gidelim yarım sezon bir kendimizi kanıtlayalım olmadı. on bin euro e, haftalık ücretimiz var. Pordenone kulübü seni kulüpte görmek istiyor diyor. Kabul edelim gitsin, zaten iki saat kalmış. Yarım sezonluk e, Pordenone kulübünde kendimizi kanıtlayalım. Hadi bakalım. İmzaladık ya. Oturak tarafından yapılan kiralama talebi Ankara Gücü Kulübü tarafından kabul edildi diyor. E, on dokuz yaşındaki santrafor oyuncusunun menajeri oyuncunun Pordenone formasıyla bilmem ne bilmem ne. Takıma hoş geldin. Şimdi yarım sezonluk e, bizden ne bekliyormuş takım? E, altı nokta dört üstü beş gol at, beş gol pası ver, yüzde on üç şey yap diyor. E, şut oranı. Gol şut oranı yap diyor. Ankara Gücü'nde kiralıyız. Yani Ankara Gücü'nden kiralı. iki saat kaldı. Onu geçelim hemen. Zaten olduk. Pordenone otur-, oturak ismini kiraladı. <clears throat> Başka nasıl haberler var? Lazio var bir tane. Brozovic almışlar. Bu ne abi? Yani saçma sapan şeyler. Şimdi yarım sezonluk e, bir macera olacak bizim için. Ufak bir macera. Transferde son gün geçti. Tamam. Ayarladık her şeyi. E, bir takıma bakabiliyor muyuz? Bir dakika, kadro merkezi. Bir takım nasılmış ya, bir bakalım.
altmış altı rating, yetmiş rating. Bizim yetmiş iki ratingiz. Biz galiba takımın en iyisiyiz şu anda. Yok. Alberto Barison var yetmiş üç. Onun haricinde takımın en iyi ikinci oyuncusuyuz ratinge göre. Stoperlerimiz güzel galiba. Ee, onun haricinde herkes normal oyuncular. Öf, forma da bir yakışmadı değil he. Dur bakalım. Bir forma girersek burada yalnız bizim için çok güzel olur. Ee, özellikle kendi reytingimizi yükseltmek için. Ha şöyle bir bakalım. Ee, puan durumunda nerede şu anda Pordenone? otuz iki puandalar. Yani artık biz de otuz iki puandayız. Empoli coşturmuş. Oo, Benevento'yla orada bir şey var. Eşitlik var. Tamamen aynılar bu arada. Averajdan averaj farkı bayağı var. Ee, Pescara, Perugia. Yani çok da tanımıyorum gerçi. Bir Benevento'yla şeyi tanıyorum. Empoli'yi. Sıkıntı yok ya. Tanımakla alakası yok zaten. Önemli olan bizim e, kendi gelişimimiz. Yarım sezonluk maceramızın ilk başına çıkalım bakalım. Formalarımız nasılmış? Çok güzelmiş bu arada. Bu formayı çok beğendim. Oo, çift forvet mi? Of, en sevdiğim. Bir dakika, bu ne oğlum? Bu nasıl şey? Taktik. Direkt bam güm girme taktiği lan bu. Oyna bakalım. <laughs> Yalnız güzel olabilir ha. Dur bakalım nasıl olacak. Vay vay vay. İtalya'dayız. Bizim için yeni bir macera. Yalnız ışıklandırmalar çok güzel gözüküyor kulelerden. Küçük bir stat. Zaten ikincilik. Ee, çok da büyük beklemiyoruz tabii ki. Ufak bir taraftarlar var. Bakalım ee, bu kiralanmak bize nasıl bir avantaj sağlayacak. Direkt şöyle ilk pasımızı verelim. Heh. Şöyle bir başlayalım. Bizden bayağı gol istiyorlar. Bu arada formaları gerçekten çok beğendim. Hani bayağı güzel duruyor formalar ya. Çok şık duruyor. Yeşil, siyah ve e, göze batmıyor. Gerçekten çok güzelmiş formalar. Yemelo, Carraro. <laughs> İsimlere bak. Ayda dur dur dur. Aman aman aman. Güzel. Hadi bakalım. Şuradan birkaç gol asist yapabilirsek kendimizi kanıtlayalım şurada ya. Hadi bakalım. <laughs> Tak- takım kısaltma bak. Por per. <laughs> Tamam biz de. Paşa mı? Türk mü lan acaba? Pasa. Paşa. Paşaymış değil mi? Geliyor böyle. <laughs> Pobega. Burrai. Kankam buradayım. Helal. Verdim. Oy. Ah be. Neyse güzel pas verdik. Hocam insan puan verir bir- biraz ya. O kadar şey yaptık yani. Güzel pas verdik. Bak içerideyim. İçerideyim kankam. Ah çok yavaş kaldık ya. Dönemedim. <clears throat> Tamam.
Tarih yazma yolunda mı? Oğlum sakin lan, ne tarihi? İkinci ligdesin. Aa, önüne pas veremedi. <laughs> Oğlum ikinci ligde neyin tarihi lan bu? İkinci ligde oynuyorsun. Kramponları asıyor. Bunlar ne lan? Böyle şeyler mi varmış? Ay yedik. Ay yemedik. Güzel tuttu bizim stoper. Ben biraz daha aşağı tarafa doğru oynayacağım. Çift, çift santrafor olduğumuz için. Ona biraz daha alışmam lazım. Normalde tek oynuyordum ya. Ver. Vur lan. Hocam penaltı. Out mu? Hocam ama ittirdiler beni orada ya. İttirdiler, vuramadım ya. Fazerano yaptı ortayı. Bizde. Al kanka. Tamam, devam ediyorum. Geçiyorum yerime. Bak koşuyorum. Hayvan gibi koştum yukarı. Üf. Ne koştum yukarı be. Hadi. Offside'deyim ya. Ortada boşum. Vur lan. Lan oğlum. Zayıf kafa vuruşu mu? Ne bekliyorsun lan oradan kafayı? Korner bu arada. Evet. Zayıf kafa vuruşu diyor bir de ya. Ben ayağınla vuracak sandım da. Ah be. Bizde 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 bizde. Tamam. Güzel. Kankam ver. Ver. Al. Geçtim. Verebilecek misin? Verdin. Oha. Hocam yani tam zamanda kaydı herif. Carraro gidiyor. Carraro bayağı gidiyor. Pozisyonda mı kalayım? Oğlum yanımdaki forvet de orada duruyor. Neyse ben biraz daha geri geleyim madem. Heh. Güzel aldı, güzel aldı. Almici. Almici güzel aldı. Ver bana. Al kanka. Geçiyorum tekrar ortaya. Geçtim, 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 geçtim. Ortadayım. Orta açma, orta açma. Açma ortaya. Direkt kaleci tutacak. Offside abi o. Ne yapıyorsun sen ya? Abi yarım saat önce attın ama sen. Şey sonra attın. Yarım saat önce istediğin pası atmadı ya. Neyse bu takımla alışma süreci diyelim. Birkaç maç alışalım da gerisi gelir herhalde ya. Dakika doksan artık herhalde yemezsek. Ya da son bir atak. Belki son bir atak. Belki son bir atak. Koş oğlum. Lan koşsana lan. Lan oğlum koş. <laughs> Çok ileri attık ya, yetişemedi çocuk. Bitti. <clears throat> Porper maçı sıfır sıfır sonuçlandı ilk maçımız. Alışma süreci, alışma süreci bunlar. Bir tane gol kaçırmışsın. Ne kaçırdık lan biz? Ne kaçırdık burada? Ha şu.
Yok yok, zaten orada ittirmişlerdi bizi arkadan ondan. <laughs> Almici sekiz sıfır ortalamayla maçın adamı olmuş. Empoli yenilmiş. Benevento ne yapmış? Benevento yenmiş. Benevento şu anda birinci sırada ligde. <clears throat> Pardon. Ee, şimdi antrenmanları bir daha ekleyeceğiz buraya. Sıfırlandı çünkü. Uzman defans pozisyonları. Tamam. Yap bakayım. Oo, çalış çalış çalış, güzel. <clears throat> yetmiş üçe doğru yolumuz var. Şuradan bir e, yetmiş beş over'da olarak Ankara Gücü'ne dönersek bence sezon sonunda da başka bir takıma transfer olmak için çok güzel iş başarmış oluruz. Benevento ile de maçımız varmış. Ligde birinci sıradalar. E, Ascoli maçına gideceğiz. İlk on birdeyiz. E, otuz üç puandayız. Bakalım Benevento, Ascoli nerede? Benevento nerede? Ascoli ile aynı puandayız. Benevento birinci altmış bir puan. <clears throat> Ascoli maçına gidelim ya direkt. Hadi bakalım. Bir dakika. Hmm, benzemesin ya. Şöyle yapalım da çok benzemesin. Hadi bakalım. Çift forvet devam. Evet, bu sefer de Ascoli deplasmanına geldik. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, doğru. Ascoli deplasmanında yine böyle bir e, ufak bir sahadayız. Etrafta evler falan gözüküyor. İtalya'da. <clears throat> Hadi bakalım, maç başladı. Güzel ya, sonunda bir akşam maçı ha. Gerçekten bayağıdır bir akşam maçı yapmıyorduk. Gece. Böyle çok daha rahat gözüküyor. Morosini. Güzel. Tamam. Al kanka. Heh, geçiyorum yerime. Koşuyorum. Çok güzel çıktık. Çok güzel çıktık. Bak müthiş çıktık buraya. Çok iyi çıktık gerçekten. Kankam ver. Ah be. Orada önümde adam vardı, veremediler bana ya. Güzel çıkmıştık da. Tam yakalayamadık adamları. Oy. Kötü girdi bizimki. Al kanka. Çok güzel pas attık bu arada. Koşuyorum tekrar. Koşuyorum. Ver bana. Vur oturak. Gol! Necmettin. İtalya'daki kiralık döneminde ilk golümüzü attık. Çok güzel bir başlangıç. Yani ikinci maçtan çok güzel bir başlangıç. Güzel güzel. Bu şekilde gelişeceğiz. Paşa. <laughs> Şurada çok güzel kaçtık araya. Adam da güzel pas attı hakikaten. Gayet güzel bir gol. Kaleler de küçük küçük yani. Hiç böyle e, ikincilik olduğu çok belli. Çok güzel bir gol. <clears throat> Necmettin yandangelen. Pordenone forması, formasıyla forması <laughs> formasıyla ilk golünü attı. Hadi bakalım, devamı gelir ya inşallah. Böyle devam. Durum bir sıfır, bizim attığımız golle bir sıfır öndeyiz. Padoin. Biraz daha şöyle e, geriye doğru biraz daha fazla gel gelmeye başladım.
Ama gelip gidiyorum yani o kadar. <laughs> Şöyle gösterip geri çıkıyorum. Bu arada güzel pas geldi. Yapma. Helal kaleci, süper. Biraz ileri çıkalım şimdi. Ben de. Ay. Ay. Hadi be. Oradan geçebilsem. Çok karambole geldi ya. Verdik pasımızı. Birkaç hareket yapalım ya. İkinci ligdeyiz. Ka- ne yapıyorsun? Aa! Ne yaptın? Oğlum. Lan sal da gideyim önümdeki topa falan. Oğlum bunlar kıskandı mı ne acaba bizi? He, ne diyorsunuz? Oho hocam ama yani. Bunlar gerçekten galiba kıskandı ha bu arada. Bence bunlar çok büyük kıskandı ya bizi. İkinci lige geldik, gol attık falan. Bu yanımızdaki santrafor var ya. Çift forvet oynuyoruz, biz attık golü falan. Bayağı kıskandı bu herif ya. Çirkef. Aa, alamadılar lan topu. Tamam, oradayım. Ah be. Morosini. Tamam. Hadi be, alsaydın onu. Bizde bizde bizde. Çok güzel. İlk yarı bitti. Radyo yüz beş falan yazıyor yukarıda, sponsorlara bak. Çok ofansif çıktık oraya. Geçtik ama koşsana. Aa, adam koşmadı ya. Durdu bir an orada. Ne kadar hantal bir adamsın lan sen. An- yolda yürüyemiyor herif hey. <laughs> Adama pas atıyorum. <laughs> Adam yolda yürüyemiyor ya. Oğlum insan hani biraz daha verkaç ayağına falan koşmaya çalışır. Olduğu yerde duruyor manyak. Fujino. Bırlek. <laughs> İsimler çok güzel. Kavyon. Kavyun. Beretta. Oy. Di Gregoira. Di Go... Ne lan bizim kalecinin ismi? Di Gregoria mı ne öyle bir şey. <clears throat> Tamam bizde bizde bizde. Bizde kalsın. Yapma yapma. Oo, bizim adama çarpıp gol girecekti. Korner. Ol, lan yeter, vurup duruyorum şuraya. Pardon, <laughs> kusura bakmayın. Kaleci yumrukladı. Oradayım. Yardıma geldim. Bastırın ona. Geldim yardıma. Pozisyonda mı kalayım? Gidiyorum lan o zaman. Hadi bakın işinize. Gerçi ben niye takıma yardım ediyorum ki? Bana ne lan? <laughs> Ben golümü attım, yeter bana. Kavyon.
Bastıracağım o arkadaş şimdi. Heh. Bas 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 bas. Bas ona bas ona bas ona. Tamam, korner. Şuradan bir çıkamadık ya. Sürekli korner falan. Biraz geldim yardıma. Heh, tamam. Tamam, şimdi gidebilirim herhalde. Yok. Tamam, out out. Oh, sonunda be. Bu takım e, biraz daha ofansif oynuyor gibime geldi. E, zaten çift forvet oynamasından da belli bir şey. Ay, çok güzel gol olabilirdi bu arada. Efsane bir gol atabilirdi adam. Tam da falso veremedi topa. Güzel. Güzel paslaştık da. Aynen, dön geri. Heh, güzel güzel, tamam. İşte bu. Takım bayağı ofansif bu arada, görüyor musunuz? İki tane stoper duruyor, gerisi full ileride. Zaten çift santraforuz. <clears throat> Al. Abi ama. Ah be. Biraz alışmam lazım. Çift santrafor oynamaya. Orada bir şey yok. Hayır, yapma onu. Helal be, süper. Koşuyorum. Helal be. Kanka al. Neden puan kırdın? Hiçbir şey yok. Koşuyorum. Öldüm bittim. Öldüm bittim. Hocam. Hadi be. Döndüremez sandım. Maç bitti neyse. <clears throat> bir sıfır bizim attığımız golle kazanıyoruz. Gayet güzel oldu. E, paslarımız da güzel. İki tane başarısız pasımız var. Onun haricinde dokuz tane başarılı pasımız var. E, durumlar güzel şu anlık. Kiralığımıza evet, bu sezon harika iş çıkarıyorsun diyor hocamız da. Şimdi bakalım e, durumlar nasıl? İki maçta bir golümüz var. Onu biraz daha şey yapmamız lazım. Artırmamız lazım. Birkaç böyle gol atsak daha iyi gözükür. İki maç bir gol, evet. Şimdi önümüzdeki maç Benevento maçı, ligin birincisiyle oynayacağız. Ee, bu biraz sıkıntı olabilir. Bakalım bir dakika, puanlarına bir daha bakacağım. Yenmişler mi o maçı? altmış bir puandalardı. Berabere kalmışlar. Ee, berabere kalmışlar. altmış iki puandalar. Biz otuz altı puandayız. Yani adamlar iyi oynuyor. Formdalar. Bakalım ee, bizim kiralık maceramız nasıl devam edecek sezon sonuna kadar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ee, bence bu güzel bir değişiklik oldu. Hani hep aynı şeyleri görmektense böyle biraz daha değişik şeyler yapmak daha güzel geliyor bana. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Sezon sonuna kadar burada. Sezon sonunda da artık bakalım duruma göre e, ya gideriz ya kalırız. Büyük ihtimal gideriz. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.